Herkese sevgiler saygılar, ben Hakan, İndirimli Vakitler kanalımıza hoş geldiniz. Bim Market'in resmi katalogdan olan 18 Şubat Salı gününden itibaren geçerli olacak aktüel ürünlerini içeren tanıtım kataloğu yayınlandı. Hep birlikte inceleyelim. Evet, ilk aktüel tanıtım ürünümüz ile başlayalım. Marmara Birlik'ten doğal yağlı salamura siyah zeytin gelecek 800 gramlık özel kovasındaki fiyatı 195 lira olacak. Cem'den çizik yeşil zeytin gelecek 1 kilogram cam kavanozundaki fiyatı 109,50 olacak. Kardella'dan makarna çeşitleri gelecek 500 gramlık paketlerindeki adet fiyatları 12,75 olacak. Sinangil'den katkısız buğday unu gelecek 10 kilogramlık paket fiyatı 167,50 olacak. Saban yerli kırmızı mercimek gelecek 2,5 kiloluk ambalajındaki fiyatı 95 lira olacak. Saban nohut gelecek 2,5 kiloluk ambalajındaki fiyatı 119 lira olacak. Efsane yerli pilavlık pirinç gelecek 5 kilogramlık ambalajındaki fiyatı 215 lira olacak. Saban pilavlık bulgur gelecek 2,5 kilogramlık ambalajındaki fiyatı 52,50 olacak. Saban köftelik bulgur gelecek 2,5 kilogramlık ambalajındaki fiyatı 52,50 olacak. Efsaneden bir başka ürün olacak kırık pirinç gelecek 1 kilogramlık ambalajındaki fiyatı 22,50 olacak. Burcu'dan domates salçası gelecek 1500 kilogramlık cam kavanozundaki fiyatı 69,50 olacak. Hüner'den mısır yağı gelecek 5 litrelik özel bidonundaki fiyatı 279 lira olacak. Bizimden dörtlü avantaj paketinde margarin gelecek 82,50'den satışta olacak. Pekfood'dan Çorum mantısı gelecek 1 kilogramlık paketindeki fiyatı 37,50 olacak. Nestle'den tam tahıllı ve pirinç gevrekli kıraç gelecek 375 gramlık paketindeki fiyatı 47,50 olacak. Açıkel'den kakaolu ve sade tahin helvası çeşitleri gelecek adet fiyatları 45 lira olacak. Lokman'dan çilek reçeli gelecek 1000 gramlık cam kavanozundaki fiyatı 69,50 olacak. İnci'den tahin gelecek 1000 gramlık özel kovasındaki fiyatı 125 lira olacak. Sevgili dostlar, sizler için marketlerin en güncel ve indirimde olan haftalık aktüel ürün tanıtımlarını net bir şekilde siz değerli izleyicilerimize sunmaya devam ediyoruz. Destekleriniz bizim için çok değerli. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Tariş'ten harnup pekmezi gelecek 1300 gramlık cam kavanozundaki fiyatı 119 lira olacak. Lokman'dan üzüm pekmezi gelecek 900 gramlık kapaklı kavanozundaki fiyatı 89 lira olacak. Nuh'un Ankara'dan irmik gelecek 500 gramlık paketindeki fiyatı 21,50 olacak. Doktor Oetker'den irmik helvası gelecek 360 gramlık paket fiyatı 39 lira olacak. Doktor Oetker'den supangle keşkül ve kazandibi muhallebi tatlı çeşitleri gelecek adet fiyatları 39 lira olacak. Knorr'dan 24'lü tavuk bulyon gelecek paket fiyatı 42,50 olacak. Knorr'dan çabuk çorba çeşitleri gelecek adet fiyatları 9 lira olacak. Knorr'dan şehriyeli tavuklu hazır çorba gelecek 51 gramlık paket fiyatı 22,50 olacak. Heinz'den ranch sos gelecek 225 gramlık özel kapaklı şişesindeki fiyatı 45 lira olacak. Ferme'den beyaz sirke gelecek 2 litre şişesindeki fiyatı 24,50 olacak.
Ülker'den paylaşmalık dörtlü avantajlı paketinde metro gelecek fiyatı 32 lira olacak. Ülker'den paylaşmalık dörtlü avantajlı paketinde albeni gelecek fiyatı 36,50 olacak. Ülker'den Çokokrem gelecek 1500 gramlık özel ekonomik boy avantajlı kasesindeki fiyatı 239 lira olacak. Ülker'den kuru yemişli ve bitter çikolatalı meyveli bar gelecek 35 gramlık paket fiyatı 37,50 olacak. Ülker'den paylaşmalık dörtlü avantajlı paketinde çikolatalı gofret gelecek fiyatı 34,50 olacak. Ülker'den paylaşmalık dörtlü avantajlı paketinde Kokostar gelecek 29 liradan satışta olacak. Eti Puf karamel sos dolgulu marshmallowlu bisküvi gelecek 20 gramlık paket fiyatı 4,75 olacak. Eti'den üçlü paketinde Brownie Intense çikolata kaplı krema dolgulu kek gelecek 44,50'den satışta olacak. Eti'den üçlü paketinde Karam Gurme gelecek 49 liradan satışta olacak. Eti'den bitter çikolatalı mini pop kekler gelecek 180 gramlık paket fiyatı 36,50 olacak. Eti'den Burçak dörtlü avantajlı paketinde sütlü kakaolu kremalı yulaflı bisküvi gelecek 55 liradan satışta olacak. Şölen'den biskolata ve fındık kremalı gofret gelecek 110 gramlık paket fiyatı 25 lira olacak. Şölen'den biskolata pia çikolata kaplamalı brownie kek gelecek 108 gramlık paket fiyatı 45 lira olacak. Şölen'den Lupo bitter çikolata kaplamalı portakal aromalı sandviç kek gelecek 182 gramlık paket fiyatı 51,50 olacak. Şölen'den Ozmo Hopo çikolata krema dolgulu bisküvi gelecek 90 gramlık paket fiyatı 27,50 olacak. Şölen'den biskolata mut çikolata kremalı orman meyve dolgulu bisküvi gelecek 125 gramlık paket fiyatı 39 lira olacak. Tadelle'den üçlü avantajlı paketlerinde sütlü ve bitter çikolatalı barlar gelecek 68,50'den satışta olacaklar. Sarelle'den Doğu gelecek 350 gramlık cam kavanozundaki fiyatı 87 lira olacak. Tadelle'den dörtlü avantajlı paketinde çikolatalı gofret gelecek 65 liradan satışta olacak. Sarelle'den Hindistan cevizli gofret gelecek 33 gramlık paket fiyatı 18,50 olacak. Doritos'tan Mega Boy Cips çeşitleri gelecek adet fiyatları 52,50 olacak. Cafe Crown'dan 20 bardak set cappuccino kahve gelecek paket fiyatı 129 lira olacak. Nestle'den Kafi Mit kahve beyazlatıcısı gelecek 625 gramlık paket fiyatı 119 lira olacak. Jacobs'tan Monarch Gold çözünebilir kahve gelecek 100 gramlık cam kavanozundaki fiyatı 119 lira olacak. Omo Aktif'den beyazlar ve renkliler için toz deterjan gelecek 9 kilogramlık süper ekonomik ambalajındaki fiyatı 365 lira olacak. Yumuş'tan çiçek bahçesi kokulu çamaşır yumuşatıcısı gelecek 5 litrelik ekonomik bidonundaki fiyatı 149 lira olacak. Yumuş'tan sıvı çamaşır deterjanı çeşitleri gelecek adet fiyatları 145 lira olacak. Güldal'dan klasik çamaşır suyu gelecek 4 litre bidon şişesindeki fiyatı 61,50 olacak. Hyper Hipo köpük çamaşır suyu gelecek 750 ml püskürtme şişesindeki fiyatı 38,50 olacak.
Doğadan lavabo açıcı ve Arap sabunu çeşitleri geliyor 1000 ml şişelerindeki fiyatları ile 41,50'den satışta olacaklar. Jenny ve Willy'den farklı ebatlarda bebek bezi çeşitleri geliyor, satış fiyatları 315 lira olacak. Vers altılı kağıt havlu gelecek, paket fiyatı 45 lira olacak. Vers 12'li tuvalet kağıdı gelecek, paket fiyatı 55 lira olacak. Sleepy'den avantajlı paketinde üçlü her bir paketi 90'lı sensitif ıslak havlu gelecek, paket fiyatı 79,50 olacak. Molped'den 30 gece kullanımı için hijyenik ped gelecek, paket fiyatı 89 lira olacak. Asperox'tan 60'lı Sparks Diamond bulaşık makinesi kapsülü gelecek, paket fiyatı 239 lira olacak. Le Petit Marseillais beyaz şeftali nektarinli ve vanilya sütlü duş jeli çeşitleri gelecek 650 ml özel kapaklı şişelerindeki adet fiyatları 85 lira olacak. Elidor'dan şampuan çeşitleri gelecek, özel kapaklı şişelerindeki adet fiyatları 119 lira olacak. Elidor'dan saç şekillendirici ve bakım kremi gelecek, özel kapaklı şişe fiyatı 115 lira olacak. Mara Lip Balm çeşitleri gelecek, adet fiyatları 38,50 olacak. Naturalav'dan teneke mum çeşitleri gelecek, adet fiyatları 69 lira olacak. Soft cepli 20 sunum peçete gelecek, fiyatı 39,50 olacak. Listerinden alkolsüz ağız bakım suyu gelecek, özel kapaklı şişe fiyatı 65 lira olacak. Difaş Proklinik diş fırçası çeşitleri gelecek, adet fiyatları 45 lira olacak. Nivcen'den yüz serumu micellar water ve yüz bakım kremleri gelecek, satış fiyatları 69,50 olacak. Bolero'dan kadın ve erkekler için havlu pamuk soket çorap çeşitleri gelecek, adet fiyatları 39,50 olacak. Comfort Family'den çocuklar için külotlu çorap çeşitleri gelecek, adet fiyatları 54,50 olacak. Comfort Family'den kadınlar için şönül çorap çeşitleri gelecek, adet fiyatları 49,50 olacak. Bolero'dan kadınlar için havlu çorap çeşitleri gelecek, adet fiyatları 39,50 olacak. Comfort Family'den çocuklar için desenli pamuklu külotlu çoraplar gelecek, adet fiyatları 59,50 olacak. Evet sevgili dostlar, Bim Market'in resmi katalogdan olan 18 Şubat Salı gününden itibaren geçerli olacak aktüel ürünlerini içeren tanıtım videomuzu hep birlikte inceledik. Bir sonraki aktüel ürünler videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, kanalımızı beğenmeyi ve takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.